Hemen Fatih Hoca'yı arıyoruz. Ee, Fatih Hocam merhaba.
Ee, merhaba Selim'ciğim.
Hocam burada bir hayranınız var. Sizinle konuşmak istiyor. Bir size merhaba desin.
Hocam nasılsınız? Merhaba.
Teşekkür ederim kardeşim, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim hocam. Ee, aşağı yukarı günde iki üç kere muhabbetiniz dönüyor bizim ortamlarımızda. Sizi çok seviyoruz.
Ee, çok teşekkür ediyorum.
Şimdi bizim hayallerimizde üç ay sonra, iki ay sonra tekrar sizi görmek var. Bunun olma ihtimali nedir?
Yani şimdi tabii e, kolay değil. Yeni yeni bıraktık. Bu tabii şimdi yuvamıza dönmeyeceğimiz anlamına gelmez. Biz her zaman Galatasaraylıyız.
Evet hocam, ondan hiç şüphe yok zaten. Siz kırk, imzaya kırk beş sene önce atmıştınız. Onda hiç şüphe yok. Hiç de gitmiyorsunuz ama biz de böyle her gönderilişinizde biraz kırgınlık oluyor. Sizi kırdıkları için biz de kırılıyoruz. Yoksa
Bizim her türlü amacımız her zaman Galatasaray'ın başarısı yani. Burada amaç ne Fatih Terim ne başka bir e, kişi. Burada önemli olan Galatasaray armasıdır, Galatasaray'dır.
hayatınızı adamışsınız. Biz de size bu kadar taraftar bunca sene hiç bitmeyen sevgi, artarak büyüyen sevgi de buradan kaynaklanıyor zaten. Siz de bunu biliyorsunuz.
İnşallah İtalyanların da bununla alakalı bir atasözü var tabii.
İtalyanların da bununla alakalı bir atasözü var. Monterdakia della Grazia, la Sforza della Sportiva, al Calderone Mancero, Ravioloni Serdelini.
Monterdacia della Grazia, la Sforza Toscana della Sportiva, al Calderone Mancero, Ravioli
Biliyorum, biliyorum. Ben de ortalarında anladım. Anladım. Nerede anladım biliyor musun? Burada çünkü seni görüyorum her aşağı yukarı.
Harbi mi?
Ya çay iç, bir şey ikram edin.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Vallahi.
Hadi.
Vallahi Aziz Yıldırım'la konuşmayı çok isterim ben.
Hadi o zaman arayalım senin için. Aziz Bey merhaba.
Merhaba Can, nasılsın, iyi misin?
Aa, başkanım merhaba.
Ee, merhaba, kimle görüşüyorum acaba?
Merhabalar, ben Yılmaz. Ee, ben bir koyu bir Fenerbahçe taraftarıyım.
Anladım. Yılmaz, ben Fenerbahçe şimdi ben başkanlığı bıraktım. Tamam mı? Başkanlığı bıraktım. Şu anda dinleniyorum.
Evet başkanım ya, sizi çok özledik gerçekten ya.
Peki şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Fenerbahçe başkanlığını bıraktıktan sonra daha mı iyi oldu acaba?
Ya tabii ki olmadı. Yani siz yani bir, bir numaraydınız. Yani ben istemedim sizin gitmenizi.
He, şimdi bak benim aldığım yıldızların hiçbirini alamıyorlar. Görüyor musun?
Evet evet.
Ben, ben Ortega'yı getirmişim. Anelka'yı getirmişim. Van Persie.
Başkanım tek, tekrar görmek isteriz sizi kulübün başında.
Ya böyle giderse ben yumruğumu masaya koyarım. Onu söyleyeyim yani. Tamam mı?
Tamam başkanım.
Geri gelirim bak.
Tamam, gel gel. Bekliyoruz seni.
Gelirim, ondan sonra tekrar başarı elde ederiz yani. Başka türlü yolu yok.
İnşallah, inşallah. Kanser etti bizi Fener ya. Hastaneye gidiyorsun, Fenerliyim diyorsun, bitiyor olay.
Fenerbahçe.
Tamam diyor, sen diyor kanser olmuşsun diyor.
Ha, bak Aziz Başkan Fenerbahçe şampiyon, öyle değil mi?
Evet evet, aynen öyle başkanım.
No? Ya çok ayıptır ya.
Ayıptır yani.
Oo!